Sasuke seni çağırıyor diyor odaya. Gel.
Kim çağırıyor?
Bir dakika gel, git de gel diye konuşmaya. Geliyor, geliyor, geliyor. Ben giriş yapıyorum, sen arkasına. Beni alsalar, ipe koysalar.
Allah abi.
Sasuke.
İpi alsalar, İsa'ya soksalar.
Bak, beni alsalar, ipe koysalar. Hemen gir.
İpi alsalar,
Ya Barış abi işte birlikte yayın yapsak böyle olur. Bak bir daha yap. Bir daha söyle.
Bak, beni alsalar, ipe koysalar.
Dayanamaz yine kadere salsalar, gönlüm arıyor, bekliyorum ben.
Hemen gir.
İpi al.
Sıra gelmeden gidemem ki ben, tutmaz ellerim seni görmeden. Hayat.
İsa'ya soksalar.
<laughs> Lan oğlum bak, çocuk polisi bastırtma şimdi abi bize.
Ha o bana sokabiliyor, ben mi sokamıyorum?
Kardeşim çocuktur, çocuklar melektir, yapabilecek bir şey yok. Hadi.
Biz o çocuğuz o zaman.
<laughs> Ne alakası var? Videoda git. Ali abi koy şuralara.
Ben o çocuğuyum. Eyvallah.
Tatsız kral. Tadını kaçırdım değil mi?
Alakasız yerlere böyle bana sıkıyormuş gibi yapın. Ben de hepinizi vurayım. He, dağ taşı. Tabii adamlar var. Sen saklan, sen saklan, ben halledeceğim. Saklan, hiç çıkma. Gördüm, gördüm, gördüm. Biri düştü Kutar. Bir dakika. İki düştü. İki düştü Kutar. Sen şey yapma, bir dakika. Görüyorum, hepsini görüyorum. Hepsini birden vuracağım. Bir dakika Kutar. Bir dakika. Saklan abicim. Ne oluyor? O, başka bir adam geldi galiba. Lan ne oluyor? <laughs> Dokun, dokun olmadı, dokun. Lan vuruyor. Lan hayır, o vurmuyor, başka adam var.
Başka adam gelmiş tek.
Basıyorum arkadaşlar 10 UC'ye. 10 UC, ben kendime güveniyorum. Sizin için basıyorum arkadaşlar. Let's go! Fearless. Nasıl lan? Nasıl? Saçmalıyorsun. Sadece ve sadece 10 UC bu çıktı mı? Bence bu işte bir iş var. Bak bak net söylüyorum ya. Böyle bir
Ne oluyor abi?
şey olamaz. PUBG Mobile bize bu kadar ucuza bir şey veremez kanka.
O ses ne? Köpek ağlaması gibi bir sesti arkadaşlar ya. Köpek ağlama sesi falandı.
Bak emin olun veremez. Kim o lan?
Can abi. Can abi.
Can abi. Kalk abi, sandık geldi, onu açmamız lazım.
Ne sandığı lan?
Tesla gelmiş abi, Tesla.
Açtım oğlum ben onu.
Yok abi, rüya mı görüyorsun abi?
Oğlum valla tek atmadık mı lan ya?
Yok abi, kalk. Bak
Sana videoyu attım ben ya.
Yok abi yok.
Allah Allah ya, nasıl lan?
Kalk lan, işe gideceğim.
Cihan abi ne yapıyorsun abi?
Kalk. Hadi üstüne giyin, salak salak bakma hadi.
Ha. Ha. Oğlum Victor Reis, Victor Reis. Ha kaçaman, izleyeceğim bu dansı. Bu dansı izleyeceksin, hayır kaçaman.
Arkadaşlar PUBG Mobile ne oldu bize ya?
Kaçaman. Kaçaman. Ya Victor izleyeceksin bunu. Watch him. Arkadaşına info verme belanı. Ya yourself, yourself, yourself you idiot.
Koyun bu ne küfürdür arkadaş ya.
Şimdi anladınız mı PUBG Mobile'i niye bıraktım?
Böyle savaşacaklar.
Ne ara iyisin diliyle konuşmaya başladın lan sen?
Abi editör burayı kesmezse sarı dolar yiyecek video. Düştü biri. <laughs> Öyle bir laftı bu yani. Bu laf sarı dolar yedirtir.
Allah'ım ne olur güzel bir silah versin. Allah'ım ne olur.
Deli.
Aha biri geliyor, biri geliyor. Hayır hayır.
Ama ben seni ghostladığın için bir kere dövsem olur mu?
Abi döv.
Dövebilir miyim bir kere Alperen?
Döv abi, seve seve.
Tamam.
Döv abi, döv.
Ama duvardan duvara vururum ama. Duvardan duvara vururum seni yani.
Vur abi vur, sıkıntı yok.
Yani fırlatırım böyle.
Saçlarımdan yere tut beni.
Furkan abi sen ne olsun istiyorsun?
Sürükle beni abi.
Lan oğlum saçma salak konuşma.
Ay, erkek ya.
Lan
Lan.
Alperen bak abicim ben seni böyle tutarım. Yani duvardan duvara vururum anlamında da şu yani. Seni şöyle tutsam sırtından tişörtünden çekip duvara fırlatsam ne olur?
Fırlatmış olursun abi.
Pompa ki.
Hızlanma diyeyim Serkan. Buradan direkt 7'ye geçmesi yok mu?
Yok amına. Realistik olalım beyefendi.
Niye öyle diyorsunuz beyefendi?
Alındım, gücendim.
Oğlum siz şanslısınız. Bir de ben basayım mı?
Abi bak sen de kendi şansın.
Bak ben basarım ama çıkarsa 3 lira yumurta kırarım. Bak.
Tamam.
Hadi bakalım.
Niye böyle oldu ya?
Yap bakalım.
Bakkal amca, bakkal amca. Helva yapsana. Tamam abi. Başla başla.
Aptal mısın sen? Adam gibi bir şarkı söyle. Mesela şey, kızgın güllerin üstüne
Masum abi çok teşekkür ederim. Eyvallah.
düşmüş koronayım ben. Bir o yana bir bu yana kahpe kadir.
Tuğçe'cim çok teşekkür ederim. Tuğçe ile Masum abi yarışıyor gibi hissettim. Tuğçe, Masum abi bizim eski ve şey bir abimiz. Ben Tuğçe seni çok sevdim. Seni çok sevdiğim için de bir tavsiyede bulunmak istiyorum. Masum abiyle çok çok VS'ye girme. Ya benim işime gelir. Benim hoşuma gider VS'ye girmeniz. Ancak biz seninle onu kahve içelim Tuğçe, sen atma. Biz bir kahve içelim. Bir şey yapmaz.
Anladın mı mesela bu şekilde. Bu şekilde. Beni alsalar, ipe koysalar, ipi alsalar, şafağa soksalar.
Masum abi teşekkür ederim. Masum abi teşekkür ederim.
Hayır ya abi bug var ya. Ben oradan çıkmayacaktım ya.
Bug var abi ya.
Allah belanı versin.
Bas bas bir daha bir daha.
Sasuke ben bastıkça sen niye azıyorsun oğlum? Bas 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 bir daha bas.
Sasuke'nin hayatta en çok sevdiği şey ne biliyor musun? Ucu harcamayıp ucu harcayanları izleyip
Belli abi bak arkadan sürekli şöyle bir ses. Bas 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 abi bas. Al bastım anasını.
Yakalayamadım.
Yakalayayım. Başaramadım.
Sen
Aklına koyduğun her şeyi başarırsın.
Çünkü senin inanılmaz bir gücün var.
İnanılmaz Var.
ve sevgin de var.
Öyle
Sevgin de var.
Ve sevgin de var.
Bir bir git. Oha, Ramazan 900'den 2900 oldu.
3 defa bassak.
3000'den 9000. 10.000 UC. Ramo!
Korktum ya.
Aha.
Arka PUBG Mobile.
Groza. Sus.
Bak şimdi ben onu vuramıyorum. O beni vuruyor. Bunu bana İsviçreli PUBG Mobile adamları Çinlilerle beraber açıklasın abi.
Çıkar göster.
Ben göstereceğim.
Böyle bir setimin olmasını çok isterdim ya. Bu ne abi ya? Çok güzel. Bebek gibisin. Bebeğim gibisin gerçekten.
Biraz daha ağlamanı bekliyorum.
Aslında şimdi böyle bir setim yok. Keşke böyle bir setim olsa ya.
Rıza.
Keşke bir setim olsa. O ne lan?
Demek set isten ha.
Bu dans.
Bu dans, o dans.
Bu figürler. <laughs> Bu müzik. Ananı avradını.
Kanka şu gitsin ya yanımdan.
Hayat uzak dur benden.
Benim köpek adamın yerini işaretliyor ha. Oha! Burada işaret bir şey vardı köpek. Bu ne lan? Oğlum köpek sen bir harikasın ha. Gel lan. Kanka şu gitsin ya yanımdan.
Gitsin ya yanımdan.
Skopum kapalı, jiroskopum kapalı, jiroskopum kapalı. Nasıl yere geldi?
O nasıl yere vurdu ya?
Jiroskop kapalı, jiroskop kapalı. Jiroskop kapalı. Ben oynayamıyorum. Ben jiroskopu açıp oynamam lazım ya.
Teşekkürler abi.